Yıldız Just Beren Yıldız yaklaşık. Merhaba. Y-
Merhaba.
Söz konu Eda Bostancı, Berat, Eda Bostancı. Et Ayşe Şarma tire N bir Q, Hi Baby. Et Ayşe Şarma. Et Ayşe Şarma. Hanife Kaya, iyi yayınlar ablam.
Teşekkürler. Teşekkürler Hanife. Arkadaşlar beğeni atın hele. Beğeni atın. Beğeni tık tık tık.
Esma'nın Dünyası, ben geldim. E
Hoş geldin Esma. Esma.
Söz konu, Yıldız Just Beren Yıldız yaklaşık, Öykü seni seviyorum der mi? Eda Bostancı, Berat hadi. Gülüş, size selam.
Hoş geldiniz.
Gülüş.
Abone olup beğeni atın söylerim.
Aylin Sirli. Selam abla. Aylin Sirli.
Beğeni atın, abone olun söylerim.
Şu anda on beş
on beş kişiyiz.
Bro like, Kupora e essa. Br Et Ayşe Şarma tire N bir Q, your eyes so cute. Et Ayşe Şarma tire N bir Q, your eyes so cute. Fatma Karakülah, size selam ver.
Fatma hoş geldin.
Ahmet Ata.
Ahmet hoş geldin.
Galatasaray üzeri dokuz üzeri beş. Sus A M I N A. Galatasaray üzeri.
Zehra, size selam verdi.
Zehra hoş geldin. Arkadaşlar beğeni atıp abone olun.
Rabia Özkartıl, nasılsın Medine?
İyi sen nasılsın Rabia?
Miray Şah.
Miray hoş geldin.
Emre Ay.
Emre hoş geldin.
C R yedi Ronaldo İbo, size selam.
İbo hoş geldin.
Elf, size selam.
Hep sen de hoş geldin.
Yıldız Just Beren Yıldız yaklaşık. ULANHAYAT.
ULANHAYAT.
Minecraft G A M E R S L. Berçem, Şayse, Hasan'ı tanıyor musun? O benim kuzenim. Eren Türk Dönmez, abla abone olup like attım, ismim Eren, dans eder misin?
Dans etmiyorum canım. İsmini verin bari kimi değilsiniz.
Cengizhan Özdemir, size selam ver.
İsmini verin kimi diyorsanız.
Dark King Mehmet, size selam.
Mehmet hoş geldin. Şu ismini de söyleyin.
Bu kanal kısa. Sinan Alatas, abla ul hayat der misin?
ULANHAYAT.
Miraç Aykaç, abla nasılsın?
İyi sen nasılsın?
S T Rörel, ya yine iyi. Mehdi Tunç, Kizim Arjin sana kok kok selam diyor.
Selam olsun.
Rabia Özkartıl, Medine sen Diyarbakır neresinden?
Açık adres yok.
Lidya pembesi pırıldayan kalp, G T var mı? Lidya.
Videolara var.
Şu anda seksen yedi.
seksen kişiyiz.
So below us above, naber fıstık okuma yazman yok mu?
Yoktur.
So.
Arkadaşlar beğeni atıp abone olun. Beğeni atıp abone olun.
Aylin Sirli. Tek ben miyim Azerbaycan? Münevver Gül, okusana.
Okuyun.
Şu anda üç yüz otuz.
üç yüz kişiyiz, abone olup abone olup like atın. Haydi üç yüz kişiyiz. üç yüz kişi abone olur mu?
Mevlüt Kutlay, abla Hikmet der misin?
Hikmet.
Rabia Özkartıl, geçen sene Diyarbakır'daydım Medine. A K Ş I N P R O O O, abla ismimi oku.
Abone olup like atın canlar.
Laura Martin. Berçem, abla bir kere Berçem der misin?
Abone ol.
Yusuf ve Ravza, abla okusanna. Yusuf ve Ravza, abla okusanna.
Abone ol, like at okurum.
Onla Yavuz, beğendim ve abone oldum.
Teşekkürler.
B M V A A A A A A A A A.
Şarkı söylememi isteyenler abone olsun. Haydi canlar. Bir abone olun.
İnci, Ma. Seç ve dinle. Kullanmaya başlamak için bir özelliğe dokunun. Egos, R R R R R R R R R T R R R R R R R R T R R R. Mikrofonun sesini kapat. Kamerayı devre dışı bırak. M M D. Tell me my name and Berfin ve Rojda, abla Eflin der misin?
Abone olup beğeni atarsan söylerim.
Asfayus. Sürekli abone olun diyor bu.
Konuşmak da abonedir.
G S Delisörm, Medine Say. Gülcan Miray, abla çok tatlısın mavi.
Sen de tatlısın aşkım.
Yusuf oyunda, ismimi oku. Raşit Sarıtaş, ULANHAYAT değil.
ULANHAYAT.
Blackpink ve Serhat Gökhan, abla adımı okur musun?
Serhat.
Aslı Baykara, Dilenci. Yavru kedi kedi yüzü, mükemmel gözüküyorsun. Şu anda yüz altmış bir kişi izliyor, elli altı beğeni var.
Yüz beğeni olursa şarkı var arkadaşlar. Beğeni yüz yapın. Yüz beğeni olursa anne kapı gibi. Yüz beğeni olursa şarkı var. Abone de olun. Yüz beğeni hadi. Hadi canlar. Yüz beğeni yapın.
Halil Kaya, abla abone olup like at titititi.
Halil teşekkürler. Yüz beğeni olursa. Yüz beğeni olursa canlar.
Hamsi balığı.
Hamsi bala teşekkürler hediye attığın için.
Arkadaşlar beğeni atıp abone olun. yüz beğeni olursa şarkı var.
Ayfer Yanaç. Abla kralsın.
Kraliçesin aşkım. Abone de olun. Abone de olun. Az kaldı yüz olan.
Sefa Gülseren. Medine diğer hesabın çalındı mı?
Söylesen daha iyi bilirsin.
Evet. Niye? Arkadaşlar abone olup beğeni atın. Beğeni yüz olursa şarkı var. Beğeni yüz yapın. Beğeni yüz yapın. Abone de olun arkadaşlar. yüz beğeni yapın hadi. Haydi. yüz beğeni. E bakalım yüz oldu mu? yüz beğeni olursa şarkı var.
Halil Kaya, abla Berrin der misin hepsini yaptım.
Damıngır. Berin. Ingır. Berin.
Fazla sorma.
Efoş, abla kraliçesi. Enis Dünya. Abla seni seviyorum. Can Demir, adıma okur muyun?
Damıngır. Can. Ingır. Can.
Ada Elif Yıldız, abla seni çok seviyorum.
İsminizi yazın.
Kral T V üçüncü selam.
Selam.
Lahmacun T V, abal abone oldum ULANHAYAT de.
ULANHAYAT.
Özlem Doğan, abla seni çok seviyorum M M M.
İsminizi yazmıyorsunuz adır.
Eren Boz, Beyza.
Dami Ingır. Beyza. Ingır. Beyza.
Ali yüz dokuz V L, selam abla.
Selam.
Mirem Mirem. Metine bende.
Dami Ingır. Miran. Ingır. Miran. Abone olun hadi canlar. Beğeni atanlardan. Beğeni atarsanız, abone olursanız daha çok yaparım.
Berra Vlog, selam. Yedek hesap M V, abla yine geldim hatırladın mı?
Hatırladım.
Yunus Emre otuz dördüncü abla selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Blackpink fan, merhaba.
Merhaba.
Özlem Doğan, abla.
Uğur Cambaz, Anla. Cihan Kara, hand pink waving, hand pink waving, hand pink waving, hand pink waving. Özlem Doğan, abla. Uğur Cambaz, Anla. Diamond Mücevher, yüzlike olmuş.
Arkadaşlar ma ama sus dur. Beni sinir etene bak.
Bana sesini aç.
Soft Girl, size selam.
Sort hoş geldin.
Ayşe Sadıkoğlu, abla a a a a. Özlem Doğan, abla yapsana on G I R R.
Tamam İngir. Özlem İngir. Özlem.
Zeynep Yılmaz, kalp ya P P P P P P. Zeynep Y.
Arkadaşlar beğeni atıp abone olun.
Berra Vlog, abla. Seç ve dinle.
Efendim.
Kullanmaya başlamak için bir özelliğe dokunun.
Yorumlar düşmüyor.
Manifest Anti Kuzikara üç bin dört yüz. Eren Yağız. Abla adımı söyler misin?
Tamam İngir. Eren İngir. Eren. Yazılar yok o.
Berk K O L M bu kor mu oldu, niye sesle okuyor mesela?
Ne?
Okumuyor benim.
Al beni kimi?
Beni atmıyorlar boşun boşuna şey yap.
Ne?
Dem boşun boşuna yap.
Hadi yap. Kim aradı? Telif yiyeceğim.
Alo. Ha.
A
Abone olun.
Ayşe Türkmen, selam.
Selam Ayşe.
Çınar, T kötü bir şey anlamında söylemedim. Berra Vlog, abla adımı söyler misin Berra?
Tam İngir. Berra İngir. Berra.
Jenny alt çizgi fanı, neden mal diyor?
Arkadaşlar abone olun. Abone olun, beğeni atın.
Uğur Cambaz, adımı söyler misin?
Tam İngir.
Ömer Asaf, Bu.
Tam İngir. Uğur. İngir. Uğur.
Seç ve dinle. Kullanmaya başlamak için bir özelliğe dokunun.
Nasıl Medine?
Ne?
E, hasta bir kişi.
Bak sana el salla, el salla ablaya. Geçmiş olsun. Utanıyor ha. O size sağ ol abla, size sağ ol. Sen nasıl oldun?
Hiç vallahi yayındayım.
Tamam canım, teşekkür ederim. Allah'a salla, ablaya salla.
Rica ederim.
Utanıyor, utanıyor. Abla çok sağ olasın.
E tamam.
Abla çok sağ olasın.
Tamam. Hadi güle güle.
Sağ olasın.
Tamam.
Arkadaşlar abone olun.
Mesut.
Arkadaşlar bir abone olun.
Mene taksi şifre ya.
Aç.
Kaç? Kare. Süt kaç.
Dur dur dur. Şarkı sesi var, dur.
Çık oradan belli değil mi?
Yaşam Y A R L I G A Ş A Kar Edit. Merhaba.
Merhaba.
Blackpink. Elva Kahraman, Dilenşiyo. Civan Edit, Abla Dame Un G R R Ahmet yapar mısın?
Tabii Ingır. Ahmet. Ingır. Ahmet. Abone olun canlar.
Ayzafan, Adimi Soy Nolur Alizya.
Tabii Ingır. Alirya. Ingır. Alirya.
Şu anda yüz doksan.
Geri çık yapıyorum.
Na na.